Yıl bin sekiz yüz yetmiş sekiz, Afyon'un Beyköy köyünde bir tarlada tam on metre uzunluğunda kireç taşından yapılmış bir yazıt bulundu. Üzerindeki garip semboller köylüler tarafından anlaşılamadı. Köy heyeti bu taşı yeni yapılan caminin temeline yerleştirmeye karar verdi. Bölgede kazı yapan Fransız arkeolog Georges Perrot bunu engellemeye çalıştı ama köylülere derdini anlatamadı. Bunun üzerine Perrot taş üzerindeki yazıları kağıda tek tek çizdi ve ülkesine döndü. Yıllar geçti, tam yüz otuz dört yıl sonra iki bin on ikide ünlü İngiliz tarihçi James Mellaart öldüğünde arşivinde Perrot'un çizimleri bulundu. Oğlu bu belgeleri İsveçli tarihçi Doktor Eberhard Zangger'e verdi. Zangger, İsveçli ve Hollandalı bilim insanlarından oluşan yirmi kişilik bir ekip kurdu. Yıllar süren çalışmalardan sonra yazıt çözüldü. Bu taş bronz çağından kalmaydı. üç bin iki yüz yıllıktı. Anadolu'da Hititlerden önce yaşamış Luvilere aitti. Luviler, pek çok tarihçiye göre Truva'ya denizden gelen ışık insanlarıydı. Anadolu'nun en eski halklarından biri. Kendilerine Ma halkı diyorlardı. Ma, efsanevi Mu kıtasının diğer adıydı. Bazı araştırmacılar, Luvilerin Emu kıtası battıktan sonra deniz yoluyla Anadolu'ya geldiğini savunur. Bu düşünceye katılanlardan biri de Mustafa Kemal Atatürk'tü. Anadolu'nun köklerini Emu kıtasında aramıştı. Luvi kelimesi ışık anlamına gelir. Bakın benzer anlam nasıl dillerde karşılık bulmuş. Hititçe'de Lukka, Latince'de Lux, İngilizce'de light, İtalyanca'da lure, İspanyolca'da luz, Almanca'da Licht. Luviler silahsız bir dine inanıyordu. Onlarda yaratıcı yaratılan ayrımı yoktu. Bütün yaratılmışlar yaratıcının kendisiydi. İkilik küfürdü. En büyük en küçükteydi. Ruh ışıktı ve ölümsüzdü. Onlar için en büyük değer bilgidiriydi. Dünya görüşlerini bilgi seviyeleri yüksek kişilerle paylaşırlardı. Sembollerle konuşurlardı. Bu yüzden hep azınlıkta kaldılar ve gelen halklar tarafından ezildiler. Hititler geldiğinde bu halka Aluvi yani komşu halk dediler. Bugün kullandığımız Alevi sözü acaba buradan mı geliyor? İnanç ve sembollerindeki benzerlikler tarihçileri yıllardır düşündürüyor. Yunus Emre şöyle diyor. Dört kitabın manasını okudum, hasıl ettim. Işığa gelince gördüm bir uzun heceymiş. Aşk ondan münezzeh halis heves içinde. Ey aşıklar, ey aşıklar, ışık mezhebi dindir bana. Evet. bin sekiz yüz yetmiş sekizde bulunup, yok edilmek üzereyken son anda kurtarılan bir yazıt, iki bin on ikide ortaya çıktı ve Anadolu'nun kadim ışık halkı, Luviler hakkında bize ışık tuttu. Peki biz bu topraklarda yaşayanlar olarak ne yapıyoruz?